Selamünaleyküm gençler. Muharrem ayı vesilesiyle hazırlamış olduğumuz programımızın ikincisindeyiz. Sizleri Muharrem'in özelliklerinden, Muharrem'i özel kılan üç sebepten bahsetmiştik geçen haftaki programımızda hatırlarsanız. Geçen hafta bu üç sebepten bir tanesi olan hicret olayı üzerinde durmuş, kısaca mesajlar ve ibretlere dikkat çekmeye çalışmış ve geniş okumaları size bırakmıştık kaynak göstererek. Bu haftada Allah nasip ederse sizlere Muharrem'i özel kılan sebeplerden Kerbela ve Aşure üzerinde konuşmaya çalışacağız. Kerbela hadisesi Peygamber Efendimizin vefatından çok da bir zaman sonra değil, yaklaşık elli yıl sonra meydana gelen, miladi altı yüz seksen yılında meydana gelen ve bir tarafta Hazreti Hüseyin ve onun ailesi yani Ehli Beyt ve yetmiş kadar inanan Müslümanın olduğu, diğer tarafta da yine Müslümanların olduğu ama iki taifenin birbirini e, zarar verdiği, Hazreti Hüseyin'in şehit edildiği, Ehli Beyt'in birçoğunun yine orada şehit edildiği ve hanımların esir edilerek hala günümüze kadar gerek siyasi gerek mezhebi e, sorunların oluşmasına sebep olan bir olay Kerbela olayı. Kerbela e, bir matem mi? Kerbela e, başka bir şey mi? Nedir Kerbela diye düşündüğümüzde aslında Kerbela'nın bir, bir sonuç olduğunu, onu oluşturan öncüllere bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Kerbela ümmeti uyaran, Kerbela Peygamber Efendimizin gösterdiği ilkelere, Kur'an-ı Kerim'in ilkelerine e, riayet edilmediği zaman başımıza neler gelebileceğini gösteren müthiş ibretlik bir olaydır. Kerbela, Peygamber Efendimizin iki çiçeğim dediği Hasan ve Hüseyin'den bir tanesi olan Hazreti Hüseyin'in, cennet gençlerinin efendisi olan Hazreti Hüseyin'in yine Müslümanlar tarafından şehit edilmesidir. Buraya gelinecek kadar, yani bu şehadet olayına gelinceye kadar yaşanan olaylar, sizlere onları tarih kitaplarından, İslam tarih kitaplarından okumanızı tavsiye ediyorum. Oraya girmeyeceğim ama orada ne görüyoruz arkadaşlar Kerbela olayında? Kerbela olayında makam ve mevki hırsının insanları ne kadar yanlış yerlere Olay. Kerbela, merhametsizliğin ve adaletsizliğin sonuçlarını anlayabilmemiz için gerçekten ibretlik bir olay gençler. Şu tarihimizde, şu günümüzde e, baktığımızda da ümmeti Muhammed'in, İslam coğrafyasının maalesef aynen Kerbela'da olduğu gibi kan gölüne döndüğünü görüyoruz. Üstelik kan gölüne dönmüş olan şehirler, ülkelerin birbirlerini, yani dışarıdan birilerinin gelip o şehri kan şehrine, kan gölüne çevirmesi değil, tam tersi insanların, Müslümanların birbirlerini bir şekilde kandırılarak, bir şekilde makam ve hırs, mevki hırsıyla e, yönlendirilerek, doldurularak, amaç edilerek makam ve mevki, insanların, Müslümanların birbirlerinin birbirlerine öldürtüldüğünü görüyoruz. İsim vermeye gerek yok. Maalesef İslam ülkeleri bu durumda. Şimdi altı yüz seksen yılından beri Kerbela için her sene ağıt yakan, ağıt yakan bizler, Hazreti Hüseyin'e mersiyeler e, söyleyen düzen bizler. Herhalde şunu atlamışız. Ehli Beyt'in dediği, Peygamber Efendimizin benim evimin halkı dediği Hazreti Hüseyin ve onunla beraber olanlar bizler tarafından yeterince tanınmamış galiba. Eğer bizler Hazreti Hüseyin'in ve onun etrafındaki insanları, Peygamber Efendimizin ahlakını, Peygamber Efendimizin ailesini, ehli beytini, Hazreti Ali'nin, Hazreti Fatıma'nın, Hazreti Hüseyin'in, Hazreti Hasan'ın ve onların etrafında o İslam'ın ilk neferlerinin, ilk örneklerinin hayatları, yaşam tarzları, hayata bakışları bizler tarafından tam olarak algılanabilmiş olsaydı, biliniyor olmuş olsaydı herhalde bu duruma düşmezdik diye düşünüyorum. İsimlerimiz Ali, Hüseyin, Ayşe, Fatma olabiliyor ama ahlaki boyutta, hayata bakış boyutunda, İslam'ı güncelleme boyutunda eksiklerimiz olduğu zaman bu Kerbelalar bizden asla eksik.
İşte aşure yemeğine on çeşit bir e, malzeme katmazsam e, bu kabul olmazmış hocam. İşte pişirdiğimiz aşureyi yedi e, komşuya dağıtmazsam ibadetim yarım kalırmış hocam. Doğru mudur şeklinde çok değişik sorular geliyor. Aşure arkadaşlar bizim bir geleneğimizdir. Dini bir boyutu yoktur. Yani aşure yapmadığınız zaman evinizde bereketsizlik olmaz. Aşureyi pişirip dağıtmazsanız günah olmaz. Ama nedir? İnsan değil aşure, zaten evinde pişirdiği şeyi paylaşabilecekse paylaşması zaten çok güzeldir. Orası ayrı bir konu arkadaşlar. Yani aşureyi e, olduğu yerden başka yerlere kaydırmayalım. Aşure nedir derseniz aşure çok güzel bir tatlıdır diyebilirim herhalde. Ama tabii aşurenin e, bu tatlılığının oluşması da ilginçtir. Ben biraz bu taraftan yaklaşmak istiyorum. Şimdi aşurenin içerisinde çok değişik malzemeler var. Nohuttur, fasulyedir, üzümdür, fındık fıstıktır, efendim pirinçti, bulgurdu, buğdaydı vesaire. Tat olarak, şekil olarak, e, renk olarak birbirinden çok farklı malzemeler hepsi bir araya geliyor, bir tencereye giriyor ve ortaya bambaşka bir tat çıkıyor. İşte hepimiz farklı farklı insanlarız, e, farklı özelliklerimiz var ama bu dünyayı, bu alemi düzgünce paylaşabilir, bizi bir araya getiren mayanın farkında olabilirsek aşure gibi çok tatlı hayatlarımız olacaktır diye düşünüyorum. Tıpkı nohudu fasulyeyi birbirinden çok ayrı tatları olan kuru üzümle fıstığı bir araya getirebildiğimizde, bunları şekerle yani o tatla harmanlandırdığımızda nasıl ortaya güzel bir şey çıkıyor. Bizde de işte uzunumuz, kısamız, siyahımız, beyazımız, e, lazımız, Kürdümüz, Türkümüz neyse, eğer bütün bu, bu ırklar, bu e, etnik kökenler, bu farklılıklar, başka farklılıkları da koyalım araya. İslam'la, imanla, şekerin aşureyi tatlandırdığı gibi İslam'la, imanla biz de hayatımızı tatlandırırsak bizden de gerçekten çok güzel topluluklar, çok güzel insanlar çıkacaktır diye düşünüyorum. Tatları ve şekilleri ve lezzetleri farklı farklı olan bu gıdalardan nasıl bir aşure ortaya çıkıyor? Eğer biz de İslam'ı, ahlakı, İslam ahlakını güzel bir şekilde beğenir, uygular, tatbik edersek herhalde bizden de güzel bir toplum çıkacaktır diye düşünüyorum. Herhalde değil, öyle olacak. Aşure yemeğini, e, özür dilerim, aşure tatlısını e, bu bağlamda düşünerek yemenizi de özellikle tavsiye ederim. E, kendimizi e, geliştirme adına, İslam ümmetine, topluma bir takım faydalarımız dokunması adına yapabileceğimiz çok şeyler var diye düşünüyorum genç arkadaşlarım. Rabbim Bu aşuremizi, bu Muharrem ayımızı, yeni başlayan Hicri yılımızı hepimiz için e, hayırlı ve mübarek eylesin diyorum. Ve e, hem Muharrem'in, hem aşurenin, hem Kerbela'nın, e, hem hicretin anlam ve mesajlarını e, kavrayarak dünya ve ahiret mutluluğunu bize sağlasın diye temenni ve dualarda bulunuyorum. Allah'a emanet olunuz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.